Selamun Aleyküm. otuz Mart'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. otuz Mart bin sekiz yüz kırk iki. İlk kez bir ameliyatta anestezi uygulandı. bin sekiz yüz elli altı. Kırım Savaşı, Rus İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu, Birleşik Krallık ve Fransa arasında Paris Antlaşması'nın imzalanmasıyla sona erdi. bin sekiz yüz elli sekiz. Hyman Lipman silgili kurşun kalemin patentini aldı. bin dokuz yüz on sekiz. Bakü ve civarındaki Bakü Sovyeti ve Ermeni Devrimci Federasyonu kuvvetleri arasında meydana gelen çatışmalar başladı. Mart olayları ismi verilen çatışmalar üç Nisan bin dokuz yüz on sekiz tarihine kadar devam etti. bin dokuz yüz yirmi dört. Mehmet Rıfat Börekçi Diyanet İşleri Başkanlığı'na atandı. Türkiye'nin ilk Diyanet İşleri Başkanı olan Mehmet Rıfat Börekçi, yeni rejimin din üzerindeki projelerini Türkçe ezan başta olmak üzere Diyanet İşleri Başkanı sıfatıyla yürürlüğe koymuştur. bin dokuz yüz elli beş. İngiltere CENTO'ya katıldı. Eski adı Bağdat Paktı olan CENTO, Türkiye, İran, Irak, Pakistan ve Birleşik Krallık arasında Sovyetler Birliği'nin Orta Doğu'dan nüfuz kurmasını önlemeye yönelik olarak kurulan güvenlik ve savunma örgütüydü. bin dokuz yüz yetmiş bir. Ezanın yeniden Türkçe okunması için meclise yasa önerisi verildi. Teklif kabul edilmedi. iki bin altı. Marcos Pontes uzaya çıkan ilk Brezilyalı astronot oldu. iki bin yedi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi, İslam dinine hakaretin tüm dünyada yasaklanması çağrısında bulunulan bir kararı kabul etti. Karar on dörde karşı yirmi dört oyla kabul gördü. kırk yedi üyeli konseyin dokuz üyesinin çekimser kaldığı oylamada Avrupa ülkeleriyle Müslüman olmayan diğer bazı ülkeler karşı oy kullandı. iki bin on iki. on iki yıllık zorunlu eğitim kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. yirmi sekiz Şubat darbesiyle eğitim sistemine dahil edilen sekiz yıllık kesintisiz eğitimi ortadan kaldıran, darbeyle kapatılan İmam Hatiplerin orta kısmının yeniden açılmasını sağlayan, Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimizin hayatının tüm okullarda seçmeli ders olarak okutulmasını öngören yasa teklifi iki yüz doksan beş oyla Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi.
iki bin on sekiz Venezuela'da bir polis merkezinde tutukluların başlattığı isyan sonrasında çıkan yangında altmış sekiz kişi hayatını kaybetti. iki bin on sekiz Tüm tehditlere rağmen Toprak Günü münasebetiyle büyük dönüş yürüyüşüne katılan Gazze halkına Siyonistler saldırı düzenledi. Saldırıda yedi kişi şehit olurken beş yüzü aşkın kişi de yaralandı.